Ay Hakan ne olursun dur ya. Tenis topu gibi bir sağa bir sola yoruldum.
Ne yapayım Firuze? Ha? Ne yapayım? Benim içim sıkılıyor, içim.
Ya tamam madem sıkılıyor yani o zaman al karşına aileni de babanı da güzel güzel konuş.
Yok konuşmam. Ben ikisine söyleyeceğimi söyledim. Hem ikisiyle konuşmak mümkün değil. Sen de biliyorsun.
Bak emin misin? Yani sonuçta...
Firuze kızım, sorar mısın arkadaşa bugün bir restoranla görüşülecekti. Onun göreviydi. Halletmiş mi acaba?
E, Hakan burada Muzaffer Bey, siz kendiniz sorsanız yani çünkü ben de artık daha böyle ne kadar devam...
Firuze, beyefendiye sen de söyler misin? Henüz fırsatını bulamadığım için o restoranda görüşemedim.
Sevgili kızım, arkadaş fırsat bulamadığından değil, tembelliğinden yapmamıştır o işi. Hayvan terli, yemiyormuş, söylersin arkadaşa.
Muzaffer Bey.
Firuze kızım, restoranlarımız bugüne geldiyse eğer, kimilerinin tembelliği yüzünden değil, onlar tembellik yaparken çalışan bazılarımız sayesinde. Söylersin arkadaşa.
Firuze sen de beyefendiye söyler misin? Restoranlar için neler neler yapıldı ama yapılanları gören yok.
Firuze kızım, söylersin arka...
Ay Muzaffer Bey söyleyemem. Vallahi söyleyemem yani Hakan, Muzaffer Bey ne olur kendinize gelin artık, hiç yakışıyor mu size şu tavırlar ya?
Haklısın kızım. Doğru söylüyorsun. Büyüklük bende kalsın. Ama bak, sırf senin hatırın için bu anlamsız saçma sapan tartışmayı sonlandırıyorum. Söylersin arkadaş.
Ne oldu şimdi? Tartışmayı o mu bitirdi? Son sözünü söyledi gitti.
Hakan'cığım ne olursun bak azıcık sakin mi olsan, kaç yaşında adam, hı?
Firuze ben sakin falan olamam. Ya mesele babam değil. Ben ailene de kızıyorum ya. Ya beni bir kere merak edip aramadı bile.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.